Ee, Pazar günü e, tarayıcıdan araçımız için muayene almak istediğimizde muayene istasyonunun internet sitesine girdik. Tabii tarayıcıdaki ilk çıkan linke tıkladığımızda e, gerekli plaka bilgilerimiz ve gerekli bilgileri bizden istediler. E, bu bilgileri girdikten sonra ödeme ekranına yönlendirildik. Fakat ödemenin e, yapıldığını bilmiyorduk tabii ki internet üzerinden. E, gerekli kart bilgilerimi girdiğimde e, hatalı e, uyarı aldık. Ödeme alınmadığına dair ikinci kez yapıldığında ise bu aynı hatanın devam ettiğini görünce e, dolandırıldığımızın farkına vardık. Arama motoru üzerinden e, giriş yaptığımızda e, ilk çıkan linke tıkma, tıklamanın hatasını yaşıyoruz maalesef. Orijinal sitesi tamamıyla üç ya da dört sekme altında çıkıyor. E, tabii bu vatandaşın dikkatini çekmiyor ne yazık ki. Birebir çünkü kopyasını yapmışlar. E, insan aldanabiliyor ne yazık ki. Yaklaşık üç bin iki yüz lira kadar e, bir meblağ dolandırıldık. E, bugün tekrardan siteye girdiğimizde sitenin kapatıldığını fakat tekrardan tarayıcıya TÜVTÜRK yazdığımızda benzeri farklı dolandırıcı sitelerinin hala aktif olduğunu görmekteyiz. E, tamamıyla tarayıcılardan e, aramak istedikleri bilgileri girdiğinde öncelikle detaylı teyit etmelerini tavsiye ederim. Çünkü e, herkes dolandırıcılık üzerinde bayağı başarılı. Biz dolandırıldık fakat bizim gibi milyonlarca insanın e, aynı hataya düşme ihtimali mevcut. E, bu konuda dikkat etmelerini tavsiye ederim. Ve yetkili kuruluşların da bu duruma e, derhal önlem bulmalarını rica ederim. Orijinalinde internet üzerinden ödeme yapılmıyor. Farklı bir sekmeden bakacak olursak da TÜVTÜRK'ün orijinal sitesinde direkt yasal ekran bilgisi geliyor. Buradan plaka bilgilerini tuşluyoruz.
Evet, son dönemlerde e, sıkça yaşanan mağduriyetlerden bir tanesi bu. E, özellikle e, geçtiğimiz yaz döneminde e, otel işletmelerinin web sitelerinin birebir kopyalanıp e, insanları mağdur edildiği bir dönem yaşadık. İnsanlar biraz daha girdikleri web sitenin o işletmenin web sitesi olduğuna e, teyit edip ondan sonra işlem yapmalarını tavsiye ediyoruz. Google'da birinci çıkan her site güvenilir site olmuyor. Ee, yine de girdikleri siteye bir e, kontrol etmeleri, o sitenin güvenlik sertifikası var mı, e, gerçekten o işletmenin resmi web sitesi mi? Bunu kontrol ettikten sonra işlem yaparlarsa kendi işlemlerinin daha sağlıklı olacağını söylüyoruz. Ee, şöyle internet sitesine girdiklerinde örneğin bir banka sitesi diyelim. Genelde şöyle bir e, dolandırıcılık taktiği uyguluyorlar. Bankanın isminden bir harf çıkartarak e, yine baktığınızda dalgınlığınızda o bankanın ismini e, okumuş sanıyorsunuz ama detaylı baktığınızda aslında bir harfinin olmadığını e, görüyorsunuz. Domain adresini, yani internet adresini teyit edilebilir. Onun haricinde e, daha önce o kurumun sitesine girmişse zaten bir göz aşinalığı e, vardır. E, oradan da bir e, tespit edilebilir. E, Google'dan geliyorsa eğer Google'a bankanın adını yazdığında birinci çıkan sonuç e, illaki Google, bankanın kendi web sitesi değil, e, dolandırıcı web sitesi de olabilir. Onu da yine bankanın adını e, kontrol ederek teyit edebilir. Bir kere o kurumun nasıl işlediğini e, bilmeli. E, diyelim ki araç muayene istasyonu, bir kere o kurum online herhangi bir ücret talep etmemektedir. Yani sizden yaptığınız işlemler sonunda bir kredi kartı talep ediliyorsa zaten bilin ki e, o kurumun öyle bir talebi yoktur. Bu yerinde ödenen bir hizmettir. Oradan anlaşılabilir. Dediğim gibi yine ismi detaylı, düzgün bir şekilde kontrol edilmelidir.